Havacılık tarihinde bir ilke imza atarak kısa pistli bir gemiden iniş kalkış yapan ilk SİHA olan Bayraktar TB3, TCG Anadolu'da yapılan uçuş testinde iki kez daha başarıyla iniş kalkış gerçekleştirdi. Dünya havacılık tarihinde bir ilke imza atarak kısa pistli bir gemiden iniş kalkış yapan Bayraktar TB3 SİHA gemi testlerine başarıyla devam ediyor. Bayraktar TB3, Çanakkale açıklarında seyreden TCG Anadolu gemisinde gerçekleşen ikinci uçuş testinde de iniş destek ekipmanı kullanmadan iki kez daha başarıyla iniş kalkış yaptı. Test parametrelerini başarılı bir şekilde icra eden Milli SİHA ortalama 20.000 feet irtifada uçtuğu testi başarıyla tamamladı. Keşan'da gerçekleşen rampa testleriyle açık denizde sürdürdüğü yaklaşma testlerini tamamlayan Bayraktar TB3 SİHA, 19 Kasım'da TCG Anadolu'nun 12 derece eğimli rampaya sahip kısa pistinden başarıyla havalanmıştı. Ege ve Akdeniz'in buluşma noktasında 46 dakikalık tarihi bir test uçuşu gerçekleştiren Bayraktar TB3, aynı kısa pistte hiçbir iniş destek ekipmanı kullanmadan başarıyla iniş yapmıştı. Bayraktar TB3 SİHA 25 Haziran 2024 tarihinde Edirne'nin Keşan ilçesindeki Baykar Uçuş Eğitim ve Test Merkezi'nde gerçekleştirilen uçuşta 36.310 feet irtifaya çıktığı yüksek irtifa sistem performans testini başarıyla tamamladı. TEİ tarafından yerli olarak geliştirilen PD-170 motoruyla havalanan Milli SİHA böylece kritik bir eşiği daha geçti. Milli havacılık tarihimizin irtifa rekoruysa 45.118 feetle Baykar tarafından milli ve özgün olarak geliştirilen Bayraktar Akıncı TİHA'ya ait bulunuyor. Bayraktar TB3 SİHA bugüne kadar gerçekleştirilen test uçuşlarında toplam 828 saat 57 dakika havada kaldı. Milli SİHA 20 Aralık 2023'te gerçekleştirilen uzun uçuş testinde ise yere inmeden 32 saat havada kaldı ve gökyüzünde 5700 kilometre yol kat etti. Bayraktar TB3 SİHA 26 Mart 2024 tarihinde ilk kez Aselsan tarafından milli olarak geliştirilen AselFlir 500 ile uçtu. İcra edilen test kapsamında dünyadaki muadillerine göre en yüksek performansa sahip olan AselFlir 500 elektrooptik keşif, gözetleme ve hedefleme sistemi entegrasyonu başarıyla gerçekleştirildi.
Bayraktar TB3 SİHA, katlanabilen kanat yapısının yanı sıra sahip olacağı kabiliyetlerle sınıfındaki lider insansız hava aracı olacak. Görüş hattı ötesi haberleşme kabiliyetine de sahip olacak milli SİHA bu sayede çok uzun mesafelerden kumanda edilebilecek. Böylece keşif gözetleme, istihbarat ve taşıdığı akıllı mühimmatlarla taarruz görevlerini deniz aşırı hedeflere karşı icra ederek Türkiye'nin caydırıcı gücünde çarpan etkisi sağlayacak. Başlangıçtan bugüne tüm projelerini öz kaynaklarıyla yürüten Baykar, 2003 yılındaki İHA Ar-Ge sürecinin başlangıcından itibaren tüm gelirlerinin %83'ünü ihracattan elde etti. 2023'te 1,8 milyar dolarlık ihracat gerçekleştiren Baykar, ülkemizdeki tüm sektörlerde en çok ihracat gerçekleştiren ilk 10 firma arasında yer aldı. İhracatın Şampiyonları ödülünü alan Baykar, 2021, 2022 ve 2023 yıllarında Savunma Sanayi Başkanlığı ve Türkiye İhracatçılar Meclisi verilerine göre savunma ve havacılık sektörünün ihracat lideri oldu. Son yıllarda gelirlerinin %90'ından fazlasını ihracattan elde eden Baykar, 2023'te savunma ve havacılık sektöründeki ihracatın üçte birini tek başına yaptı. Dünyanın en büyük insansız hava aracı şirketi olan Baykar'ın halihazırda imzalanan sözleşmelerinin %97,5'i ihracat kaynaklı gerçekleşti. Bayraktar TB2 SİHA için 34 ülkeyle, Bayraktar Akıncı TİHA içinse şimdiye kadar 10 ülkeyle olmak üzere toplam 35 ülkeyle ihracat anlaşması imzalandı.